Evet, şu şey alıyoruz. Hmm, yarışmaya Order kazandı. Sonra on dörde çıktığı için Order kazandı yarışmayı. O yüzden Order askerine şey diyoruz. Kostüm iki yüz otuz altı kostümümüz var. Ben buradan Spartan'a şunu almak istiyorum ama ona hemen hep paramız gider. Zaten kostümler bir işe yaramadığı için şöyle alacağım. Kask vahşi ya. Vahşi setini tamamlayacağım şeye. Spartan'ı. Kalkan da vahşi yapalım. Tamam, full vahşi oldu. yüz otuz altı kaldı. Ona da okçuya bir şey almak istiyorum. Ama sadece ellilik bir şey alabiliyoruz. Yaprak quiver alalım. Sonra ellilik bir şey daha alalım. Full order birimlerini arıyorum bu arada. Hep de birincisi pahalıymış. Ne alabiliriz? Madenci torba alalım. Bonda vahşi full set olsun. Böyle. Son durumun fotoğraflarını atarım ben topluluğa. Öyle.